Destansı kart olması lazım abi. Başka hiçbir seçeneği yok şu anda. <laughs> Elso patlatıyor şu an bizi. Ne gelsin abi? Prenses gelsin ya. Prenses 4'e çok yakın arkadaşlar. Çünkü bu 12 galibiyeti almada sürekli olarak prenses kullandım. Hadi bismillah. Elektro büyücü. İçimden de geçti elektro büyücü mü desem diye ama prenses 4'e yakın olduğu için prenses dedim. Ama nihayetinde bize şu anda elektro büyücü verdi. Adamın dipçiği Supercell.
Bunu almayı düşünüyorum yani sizin de şeyinizle beraber, yani merakınızla beraber merakınızı dindirmek istiyorum. Bakalım içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Süper büyülü sandığın. İnşallah bir efsanevi kart çıkar da değer yani. Şimdi hemen alalım. Gel satın al diyelim. Burada benim bir şifrem var. Bu şifreyi tabii siz merak ediyorsunuz. <laughs> Ben kapatayım şu anda. Bir yandan yazayım. Onayla diyelim. Onayla diyelim. Ve ödeme başarılı oldu. Ödeme başarılı oldu. Süper büyülü sandık geldi. 3500 altın da geldi buradan. 3500 altın. Hadi bakalım. Silahşor 11 tane silahşor geldi süper büyülü sandıktan. 18 tane mega dal kabuk çok güzel. Buz golemi 39 tane çok güzel. Oo, 7. seviye bu domuz binicimiz olmuş. Çok güzel, iyi. Minyonlara bak. Minyonlar 10 seviye oldu. Dev iskelet çıktı. Mezarlık geldi. Anam, mezarlık açıldı. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Oh. Yaradı, yarasın, yarasın. Yarasın abi, yarasın, yarasın. Çok güzel be. Çok güzel. Şansımız yaver gidiyor abi. Şansımız yaver gidiyor.
Canlarım. Efsanevi sandık 500 taş bildiğiniz üzere dağda gördüğünüz gibi saat 1.30 olduğunda 23 saat 29 dakikadan anlayabilirsiniz. Hazırsanız eğer ben açıyorum ama mezarlık elektro büyücü çıkarsa yakarım burayı yani ona göre. Yemin ederim çıktı. Vallahi çıktı.
Şaka mı lan? Yok, zannetmiyorum ya. Abi mezarlık çıktı. Abi mezarlık çıktı ya. <laughs> Bunu hemen WhatsApp grubunda paylaşmalıyım. Vallahi paylaşacağım. Şu an paylaşacağım. Çıktı lan. <laughs> Vallahi attım arkadaşlar. Buradan da görebilirsiniz zaten. Gerçi green screen'i iptal ettiği için. Yemin ederim çıktı. Vallahi çıktı. <laughs> Ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım lan. <laughs> Çok iyi ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım sonunda ya. Mezarlığım oldu. Tek bir efsanevi kart kaldı. O da elektrovici. Çıkmasa da olur. Mezarlık çıktı abi. Huh.
Bir tane büyülü sandığım var. İnşallah içinden düzgün kartlar gelir. Kraliyet devi falan gelsin. Veya bir tane efsanevi 6 yazıyor. Normalde 7 yazmıyor ya. He pardon, 6'nın full diye bir kısım. Yani bir tık daha az. Ateş ruhları, iskeletler, buz ruhu, kraliyet devi, domuz binici, Pekka. <laughs> Lan bir tane büyülü sandıkla efsanevi kart çıkardım ya. Allah Allah. Neyse bari Allah'tan oduncu geldi. Şunları hemen yapayım unutmadan.
Çalışacağım size ve flash flash. Bakalım oyun delisi klanımızda, klan sandığımızın içinde neler var. 3150 altın, 22 çarpma, 23 okçu, 74 top, o 94, 18 mega dalgıç, 35 tane barbar kulesi, 253 tane buz ve destansı kart kasırga. Efsanevi gel. Efsanevi madenci. Mama madenci. Efsanevi karta ekstra ekstra seviniyorum. Sizin için arkadaşlar. <laughs> Neyse, madenci çıktı. Madenci. Evet, görüyoruz toplam kazancımızı. Madenci çıktı ya. Aa, madenci istiyordum aslında. Da kullanmayacağım tabii ki. <laughs> Arkadaşlar.
Ondan sonra devam ederiz. Bir maç daha atarız. Sıkıntı yok. Şöyle bir bakayım. Tamam, ben buraları bir keseyim arkadaşlar. Ondan sonra burada olacağım. Tamamdır arkadaşlar. Hallettim orayı ve hemen süper büyülü sandık geldi. Bakalım süper büyülü sandıktan ne çıkacak? 3000 altın. Güzel. Kraliyet devi. Daha süper büyülüden hiçbir şekilde efsanevi düşürmedim ve bu sefer de gelmeyecek gibi duruyor. Oo, geldi. Süper büyülü geldi. Kesin süper büyülü arkadaşlar. Ne istiyorum? Buz büyücüsü veya kıvılcım istiyorum. Şu anda elektro büyücü yok henüz. Diğerleri var zaten. Hepsi var. Buz büyücüsü ve kıvılcım sadece ihtiyacım olan. Hadi, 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 hadi. Ve lav tası. Abi yeter ya. Yeter. Bıktım lav tasından. Kullanmıyorum. Zaten ikinci seviyesini bile yapmadım. Lanet gelsin bu işe. <laughs>
Şu teklifi alalım arkadaşlar. Teklifi hazırlayıp hemen geri döneyim ben. Çünkü burada şifre falan gireceğim. Evet arkadaşlar, satın alım işlemi başarıyla gerçekleşti. Artık hazırmışız. Tıklıyoruz ve süper büyülü sandığımız geldi. 4046 altın. Valkür geldi 11 tane. Minyonlar geldi. İnşallah bu neydi, tükürükçü. Goblin'den gelir. Goblin kulübesi geldi. Kraliyet devi 12. seviye. Yuh! Yükseltir miyim? Yükseltebilirim. Ve tükürükçü Goblin'den geldi 83 tane. Gayet iyi ve efsanevi kart. İnşallah buz büyücüsü. İnşallah elektro büyücü. Sparky olsun, Sparky olsun, Kıvılcım olsun. Güzel arkadaşlar. Çok da güzel bir sandık açılışı oldu. Gayet güzel kartlar verdi. Klon vesaire.
Girmeyeceğim yani bu videoda da maça girmeyeceğim. Konuşamadım ya, uzun zaman oldu video çekmeli. Arka arkaya çekiyorum. Bundan çektiğim videonun hemen arkasından çekiyorum videoyu da. Hadi bakalım, bu videoda savaşa girmeyeceğim. Baştan söyleyeyim bunu. Bastım. Altın. Minyon sürüsü daha fazla gelse daha iyi olurdu. Rocket. Kullanmıyorum ama mızraklı goblin 487 tane. Valkür. Goblin fıçısı. Bir önceki videoda Ender çıkmamıştı bana, o yüzden fake atmış o sandık. Onu da öğrenmiş oldum. Yorumlar belirtmişsiniz, teşekkür ederim. Buna 23 tane desans çıkması lazım bunun efsanevi çıkması için. Abi efsanevi kart geliyor. Prenses. Prenses. En kötü şeyi verdin ya.